Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Prisma üçte karakterleri nasıl bulacağız onu çekeceğim. Arkadaşımızın biri sormuş. Yani böyle Prisma üçte skibidi toilet pack ya da veya istediğinizi indirebilirsiniz. Mesela buradan. Her istediğiniz var burada. Şimdi ben bunu kaydediyorum ve bunu yeni bir tane ee, mesela Prisma Pack'ler. Evet, böyle yapacağım. Yani buradan aa olmadı ya. Bir dakika ya. Kayıt ettiğim bak burada bunu sil, şunu da sil. Şunu da burada duracak yani. Bir kaydedeceğim. Buradan inşallah herkes görebilir. Umarım. Yok ya, yok ya, olmuyor, olmuyor. Neyse, böyle buradan, neyse buradan giriyorsunuz videoların birine. Buradan linklere, yorumlara veya da bazıları yorumlara, bazıları da açıklama kısmına yazıyor. Buradan yüklüyorsunuz. Mesela ben buradan e, T V Woman'ı şimdi yüklüyorum. Şimdi böyle yükleyeceğim. <coughs> Evet, indirildi. Şu anda Prisma'ya giriyorum. Evet, şu an Prisma'ya girdim. Bir sürü projelerim var. Şurada iki tane test animasyonlarım var. Şimdi buradan yeni projeye giriyorsunuz. Ortamdan istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şu an seçmeyeceğim. Seçmeyeceğim. Dilim uyuşup. Ya davet edeceğim ha. Ne haber? Evet, şimdi modeller kısmına geliyorsunuz. Buradan içe aktar butonuna tıklıyorsunuz. Bakmayın ya, kıskanıyorum. Evet, buradan istediğinizi seçin. Buradan yüklediklerinizi, T V Woman falan. Uf, ne kadar güzel ya. Neyse. <clears throat> Şimdi yüklediniz. Evet. Böyle yükleyeceksiniz. Görüşürüz.